Tek Piston 3 segmana hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz CBF 250. Aa, hakikaten müthiş bir motor. Yani şimdi ben bunların özelliklerini saymaya falan başlayacağım. Yo amına falan böyle. Ondan sonra motorun sahibi de burada. Motorun sahibi gel baba. Bu da benim motor.
Pistona sevgiler saygılar.
Bugünkü konumuz CBF arkadaşlar. Bugün CBF çekiyoruz. Dediğim gibi Allah. 250 cc sınıfında Japon motosikletlerde Naked'da en sevilen motor. Yani eskiler bilir. İşte liseliler bilmez, üniversiteliler zor hatırlar hesabı falan. CBF 250, CBF 250'den önce, yani CBF 250'den önce Twister'lar vardı. Honda Twister'lar vardı. Çok sevilmişti. Çok güzel gidiyordu. Ondan sonra işte şöyle güzel, böyle fiyatı da uygun. İşte tork değerleri de çok iyiydi falan filan. Hakikaten sevilen bir motordu. Daha sonra Honda dedi ki, daha doğrusu Honda'ya dediler ki bu motor Euro 3'e uymuyor.
Euro 3'e uymuyor dediler bunun için. Twister için. Sonra dediler ki biz de CBF yapalım. Al sana CBF. Sonra CBF yaptılar. Anlat baba, motor nasıl?
Durduğumuz zaman anlatalım.
İyi tamam, hadi biraz gazlayalım. Bugün bu motoru çekmek için arkadaşlar Seferihisar'a geldik. Barış Şendur kardeşimiz sağ olsun bize motorunu verdi. Bizim motoru da o sürüyor işte şimdi. Öyle güzel bir videoyu çekelim edelim falan filan. Ben de CBF'yi kullanmıştım önceden. CBF'i yani. Hakikaten güzel bir motor. Kemikli bir motor. Brezilya yapımıdır bu motosiklet. Yani Honda kendi teknolojisini Brezilya'ya götürdü ve dediler ki bu motoru yapın. Honda CBF 2006 model 2003'ten beri üretiliyordu. 2002-2003'te başladı bunun üretimi. İlk üretim adıyla Twister diye geçti. Honda Twister'lar diye böyle memlekete yağdırdılar, getirdiler. Ondan sonra işte bu motosiklet önceden Euro 2'ye, Euro 3'e uymadığı için işte bir takım egzozu değişti, ateşleme sistemi değişti. Birkaç kısıtlama getirildi bu motorlara. Daha sonra CBF diye piyasaya sürüldü. 250 cc sınıfında böyle abi ben okuldan işe gideceğim veya işte ben evden işe, işten eve böyle arada arkada yengeyi de atıp böyle seyahate gitmek istiyorum. Böyle şehir içi turları falan yapmak istiyorum. Atıyorum İzmir'de Kuşadası'ndan işte Torbalı'ya veya işte Foça'ya gitmek istiyorum diyen adamlar içindir bu motor. Hakikaten oturuş pozisyonu gayet rahat, böyle kollar falan. Gayet efendi, muhlis bir şekilde gidiyorsunuz. Karbüratörlü bu motor, enjeksiyonlar değil. İşte 21 beygir ve orta sınıf sürücüsüne, daha doğrusu yeni başlayan ve yeni başlayacak olanlara biraz daha uygundur. Yani hem yakıt olarak biraz eskidir fakat ama hakikaten böyle oturaklı bir motordur. Hem yeni başlayacak olanlara hem de ikinci motor alacak olanlara öneriyor muyuz baba?
Kesinlikle fiyatına göre uygun mu?
Fiyatına göre uygun baba bir kere.
Aynen öyle.
Şimdi bakıyorsun kaç para bu?
4, 5, 6
4, 5, 6, 4 liraya alıyorsun. Masraf falan yapmana da gerek yok galiba. Birkaç işte.
Yani tabii genelde 2000
Şöyle bir 2000 lira falan ateşliyorsun. Sonra ateş ediyor haliyle.
Ondan sonra bu motordan gayet memnun. Memnun musun baba motorundan? Ha, biraz eski motor olduğu için biraz sıkıntı çıkarabilir.
Aynen. Saf bir Japon hissediyorsun yani. Saf Japon olduğunu hissediyorsun.
Saf Japon ön yuvarlak kafa zaten en sevdiğimiz. Hadi gidelim. Böylelikle olunca da şimdi CBF sevilen bir motosiklet oluyor. Hem rahat hem az yakıyor 250 cc sınıfına göre. Hem de böyle işte gazlamaya da geliyor. Ondan sonra böyle seyahate de geliyor. Yorulmayacağınız, sıkılmayacağınız güzel bir motor olur. Dağa tarlaya, bahçeye falan da gidebilirsiniz bununla. Hiç sıkıntı değil yani. Motor hakikaten aldığınız zaman pişman olmazsınız. Naked olduğu için de abi ben bunu yeni aldım, ben bunu işte kırmaya da dayanamam diyemez. Öyle kıramazsın da zaten bunu kolay kolay. İşte karenaj yok, bir şey yok. Vur kır parçala devam et. Yani safkan motosiklet. Hakikaten de Barış'ın dediği gibi safkan Japon. Her ne kadar Brezilya'da üretilmiş de olsa yani depoyu kaldırıp böyle şasiye bir baksanız ya 2006'da bu ne biçim bir şasi falan dersiniz. Böyle bileğim kalınlığında bir şasisi var. Hakikaten adamlar hem blok teknolojisi hem de şasi teknolojisine bayağı güzel yapmışlar. Burada Honda'yı tebrik ediyoruz. Honda'nın eski nadir güzel motorlarından bir tanesidir CBF 250. Daha sonra işte 2008 mi 10 mu? O zaman o bir yere kadar bunun üretimi durdu. Daha sonra işte bunun yenileri geldi. İşte CBF 500'ler, CB500F'ler falan geldi. Bunun bir üstü var. CB500F. Onun bir abisi, bir büyüğü falan. Dediğim gibi motor bu. Şimdi birazdan çökeceğiz bir yere. Biraz da Barış'tan dinleyeceğiz. Barış kardeşimizden dinleyeceğiz. İşte kendisini tanıtacak vesaire. Benim gözümden böyle bir motor. Gayet güzel, az yakan, fren mesafesi çok iyi. Daha doğrusu üzerinde bu IRC lastiklere rağmen freni falan gayet güzel yani. Viraj kabiliyeti hakikaten çok güzel. Yani ağırlık merkezini o kadar güzel yere koymuşlar ki adamlar. Baba sen bu motorla güzel viraj yaparsın falan olur yani. Biraz da iyi sürüyorsak viraj kabiliyetine hayran kalabiliriz bu motorda. Bu motorla ilgili başka anlatacak pek bir şeyim benim. İşte şasi dedik, motor bloğu dedik, 249 cc dedik. İşte güzel duruyor, iyi gidiyor. Ağırlık merkezi şu falan, onları da anlattık. Vallahi motor gayet güzel. Böyle ayaklarını da uzatıyorum. Allah rahatlığa kes sen ya. Sen şu rahatlığa bak ya. Baba bu rahatlık kimde var Allah sen ya.
Vallahi billahi. Çok güzel lan bu. Vallahi billahi. Lan bu motor vallahi bak ben sizin yerinizde olsam alırdım. Burada biraz sinek var. Şu vizörü kapatalım bu arada. Ya motor rahat. Yani her türlü rahat, görüyorsunuz. Biz rahat dedik mi rahattır. Hakikaten çiçek yani. Hani bunu alın. Benim param yok abi. 6-7 liram var. Çinli almak istemiyorum. İşte Koreli'ye şuya mura yürümek istemiyorum. Ne 250 cc olsun, işimi görsün. Beni de mutlu etsin. Hakikaten motor gibi motor olsun diyorsanız CBF 250 arkadaşlar. CBF 250 iyidir. Sen niye bizim şeritten geliyorsun? Yavşak. Ama öyle sıkıntısız motordur yani. Hakikaten rahat yani bu motor. İşte böyle tahtaymış gibi. Gayet güzel yani. O yüzden CBF 250 alın arkadaşlar. Şifadır. CBF 250 candır. Rahat edersiniz. Sıkıntısız motor. Kafa rahat takılırsınız yani. Bu motor şu anda bildiğim kadarıyla 40 küsür binde. Eski sahibi biraz hor kullandığı için yeni blok falan yaptırmış galiba. Piston, segman, şu bu. Eski sahibi bunun biraz böyle hor kullanıyordu motoru. O yüzden yeni blok yaptırmak zorunda kaldı. Şu anda işte Barış kardeşimizde ve motor da yani büyük sorunlar yok. İlla ki yani motorun yaşı biraz olduğu için ufak tefek sorunlar çıkarabilir. Fakat bu motoru aldığınızda işte üzerine bir işte Pirelli Rosso 2 alabilirsiniz. Metzeler M7 gider. 60 RS Corsa ebatlarda bulursanız daha çiçek olur. Fakat benim önereceğim lastik Rosso 2'dir. Bu motora en güzel gidecek olan lastiklerden bir tanesidir. Şimdi Sağcı'ya geldik. Nereden gidiyoruz?
Sola çıkalım, bir turlayalım aklımızı.
Ha, bir turlayalım değil mi? Hadi gidelim. Son tahlildeki görüşlerimizi de işte bir yerde çekeceğiz şimdi Sağcık'ta. Orada Barış da geçecek kameranın başına, diyecek ki bu motor şöyle motor, böyle motor. Bir de kullanıcıdan dinleyelim isterseniz. Acaba kullanıcısı ne dinliyor? Abi sen anlattın da kullanıcısı hiç böyle dememişti falan olmayalım. Ondan da dinleyelim. İyisiyle kötüsüyle güzel bir CBF anlatalım size. Yani Honda CBF 250.
Şimdi baba son tahlilde CBF'yi test ettik, tanıttık bir sürü, bak havuz mavuz getirdik buraya sizin için. Bunlar hep prodüksiyon.
Evet, bunlar hep sana ait.
Prodüksiyon baba.
Tabii hala bir
Evet. Şimdi Barış kardeşim burada, hoş geldin kanka.
merhabalar.
Merhaba. Tanıt bakalım kendini. Kimsin? İt misin, uğursuz musun?
İyi.
Ne bilelim seni biz.
<laughs> Şimdi adım Barış Şendur. Bu motor 1,5 senedir bende.
Tamam baba.
Bu motosiklet zaten 2010-2011 senesinden beri aklımda olan bir modeldi.
Evet.
Bu zamana kadar aldığım, bu arada hemen altını çizeyim, aldığım ilk Japon motosikletim. Biraz da onun yeri var.
Tabii hevesi var onun.
Tabii onun bir hevesi var, yeri var, sağlamlığı var. Hani ne de olsa Japon'un tadı bir başka.
Tabii baba.
Hangisi olursa olsun.
Aynen.
Bu zamana kadar hep Çin'le uğraştık. Ivır zıvır motosikletlerle uğraştık. Bir de merak var bu işe. Hani sök tak sök tak insan bir süre sonra artık sıkılıyor. Ya ben bir motosiklet alayım. Japon olsun ama keseme göre olsun.
Değil mi? İyi gitsin, iyi dursun.
Hani yani iyi gitsin, iyi dursun, sağlam olsun. İkide bir de zırt pırt arıza çıkarmasın.
Sağlam en önemli.
Uğraştırmasın. Nispeten piyasası olan bir motor. Fena değil. O yüzden bunu tercih ettim. Bundan önce zaten bunun hayalini kurduğum zaman Virago çakması Roadstar 250 motorum vardı. Chopper, sen hatırlarsın.
Oo.
Bordo.
Aynen. Aynen baba.
O vardı. Onu sattık. Ya satmamızın sebebi de zaten hani yaşımıza göre ya daha gençsin işte 17-18 yaşlarındayız o zaman, yeni ehliyet almışız. Ya dede motoruna biniyorsun, kocaman motora biniyorsun, zapt edemezsin, düşersin falan filan.
Hep bir şeyler.
Tabii derileri giyiyorsun, ne bileyim nazi kaskı falan takıyorsun. Adam bir bakıyorsun 50-60 yaşında adam gibi.
Aynen.
Neyse. Ondan beridir bunun hayali var işte. Alalım dedik. Güzel de oldu. Fena da olmadı.
Şimdi abi CBF senin için neden yani? Niye CBF? Dede hoş geldin dede.
Dede, ne haber? Kayıttayız dede. Merhaba de.
Bu da bizim yaşlı Apache'miz. Dede sende ne vardı?
Ne var ya? xx1100 var ya.
Ha, onu da çekeceğiz.
Onu da çekeceğiz. Onu da ayırmayacağız.
XX çekecektik, dün bitti.
Çekeceğiz. Aynen akşam oldu.
İşte niye CBF o zaman baba? Anlat. Neden CBF?
Neden CBF? Birincisi Japon olması, ikincisi Japon kategorisindeki en ucuz fiyatla alınabilecek motosiklet.
Yani az yakıyor.
Yani az yakıyor. Yani yaşı itibariyle tamam eski olabilir. Ben bunun parçasını nereden bulacağım diyen olabilir. Ya bırak hadi, bu piyasada o kadar motor var. Ben ona o parayı vereceğime giderim. İşte ne alayım, ne alırım? Megelli alırım.
Ne geldi? Ha.
Cart alırım. İşte Benelli alırım.
Böbrek düşüren. <laughs>
Aynen. Hadi Benelli neyse bir nebze iyi de tabii bir Japon'un yerine hiçbiri tutmuyor.
Ben yani. Tabii canım yani.
Sonuçta kendini kanıtlamış bir marka. En azından servise gittiğin zaman bir muhatap bulabiliyorsun kendine.
Tabii canım.
O güzel bir şey. Adam verdiğinin arkasında duruyor. İşte dediğim gibi hep Çin'le uğraşmaktan, ıvır zıvırla uğraşmaktan sıkıntı geldi. Dedim ki hadi bütçeme göre bir motor alayım. Fazla çıkamıyoruz şimdi, yeni model bir CBR falan almaya kalksak 10.000, 10.500 lira, 11 lira, 12 lira, oradan kapı açılıyor yani. Daha aşağısı yok.
Yani.
Bu motor böyle piyasada yeri az olsa da öz olsa da güzel makine.
Güzel. Şimdi arkadaşı duydunuz.
Fena değil.
CBF. 2006 model 21 beygir. Alt devirlerde yüksek tork.
Alt devirler Honda'nın zaten genelinde olduğu gibi alt devirler gayet iyi.
Aynen.
Yüksek devirlerde biraz bayılma yaşıyor. O da zaten karbüratörlü olmasından kaynaklı.
Karbüratörlü. Az yakıyor.
6 ileri vites var.
İyi gidiyor, iyi duruyor. Viraj kabiliyeti de güzel. Son tahlilde CBF bu.
Aynen öyle.
Yani işte güzel motor yani abi. Alın binin rahat edin.
21 beygir, 6 ileri vites, yağ soğutmalı. Kolay kolay hararet yapmaz, şehir içinde şişme yapmaz. Onun gazı sana hemen hissettirir zaten.
Çek.
Ben kötü hiçbir yanını göremedim. Ve en güzel tarafı 2006 model Transalp'le ben bunu yan yana koyduğumda bir şey fark ettim. Şu alt beşiğinin Transalp'le aynı ebatta olması. Yani bu da sağlamlığı gösteriyor.
Oo.
250 cc bir motorda bence gayet fazla bir sağlamlık var.
Adamlar biz yaptık diyorlar yani.
Yani motor 1,5 senedir bende. Bir sefer elektrik kesintisi dışında daha beni üzmedi.
Süper abi.
Mekanik olarak da dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Onu da hemen altını çizelim.
Tamamdır abi.
Birincisi az yakıtlı olması ve torklu olması nedeniyle zamanında çıktığında bunlar çok fazla kuryelik yaptı. Eczacı abilerimizin altında, şirketlerde vesaire kilometresi çok şişkin, çok ezgin motorlar piyasada bulunabiliyor. Alırken ona dikkat edilsin.
Başka bir şey.
Mümkünatı olduğunca hani geçmişi bilinen bir motor olursa daha iyi. Onun dışında egzantrik zinciri ses yapıyor bunların. Belli bir kilometre sonra 40-50 bin civarı, 30 bin civarı falan.
Tamam baba.
O civarda kullanıma göre. Egzantriklerinde problem var. Zaten bildiğin üzere CBF'lerin 150'sinde de yağ yakma problemi vardı.
Aynen.
Hani illaki kronik bir hatası çıkabiliyor.
İlla.
Ha, üzücü bir şeyler mi? Evet, yolda bırakırsa üzer. Ama bakımlı motorsa sorun yok yani, yapılır, yapılmayacak hiçbir şey yok.
Ama yapılır. Yani. Aynen öyle.
Parçalar olduktan sonra güzel de bir işçilik sergiledikten sonra kolay kolay sorun olmaz.
Parçalarını bulamıyoruz.
Benden önceki sahibi buna ben almadan önce komple egzantrik zinciri, sübapları, işte pistonu, sekmanı değişti. Ben ondan beridir hiç sorun sıkıntısız biniyorum.
Süper.
Debriyaj balatasını aldığım zaman kendim değiştirdim. Ha, ona dikkat etsinler. Debriyaj tasında da problem yaşatabiliyor. Ben yaşadım, değiştirdim. Rahatım şu an. Sorun yok.
Rahat, sıkıntı yok.
Parçaların orijinalini servisten tedarik edersen pahalı. Tabii eyvallah. Yani Japon olduğu için illaki pahalı. Bir de bekliyorsun, ellerinde olmuyor.
Yani.
Türkiye distribütörünü arıyorlar. Onun elinde varsa gönderiyor. Yoksa dışarıdan getirtiliyor. Ama yok, ben o kadar uğraşmam, tantana yok, gerek yok diyorsanız eBay'den de gayet bildiğiniz parçayı sipariş edebiliyorsun yani.
Anladım. Süper.
Onun dışında kendine göre de özelleştirdiğin zaman hoş bir makine oluyor.
İyi abi. Tamamdır abi. Daha ne anlattık işte. Anlattık. Söküp kırmadığımız kaldı. Parçalamadığımız kaldı.
<laughs> Onu da yaparız bir gün. Onu da çekeriz.
Aynen. Barış kardeşimizi dinlediniz. Motoru alırsanız rahat edersiniz.
Bir tek piston.
CBF 250 düşünenler için yani tavsiyemdir. Sağlamlık, parasına göre motor. Temizini denk getirdikten sonra kolay kolay üzülmezsin.
Aynen. Bir tek piston
Ne bileyim bir Mondial Zone 100, 125 pardon, onlar 150 ve 180'likti.
150. Ha öyle bir şey.
Z1 hatta Z1 diye geçiyor.
Aynen.
Mondial Z1 150-180'e bineceğine 4,5-5 bin lira paraya böyle bir şey alırım.
1 lira daha koy.
Hayır, o paraya zaten var. 3,5-4 bin liraya denk geliyor. İnan hakikaten böyle sıkışıp da artık elimden çıksın diye bakan adamlar var. Niye? Adam paraya sıkışıyor. Yoksa biner.
Yani niye bilmiyorum.
Ne? Çünkü 8-10 bin liradan aşağı tekrar Japon alamıyorsun.
Yani.
O yüzden öyle Mondial'miş falan filan dedim. Onlara bineceğime böyle bir şey alırım. Fazla da uğraştırmaz.
Yani.
Bakımını da yaptığın sürece seni üzmez.
Tabii canım. Rahat.
Ona göre binersin, sıkıntı olmaz yani.
Neyse abi bitirelim artık.
Aynen.
Millet gözleri göremeyecek.
Akşam oldu, karanlık oldu.
Akşam oldu.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür
Tek Piston 3 segmana saygılar, teşekkürler.
ederim abi. Görüşmek üzere.